Buyurun efendim.
Aa bak, buranın antresi gayet güzel Selçuk, geniş.
Evet evet, çok geniş. Bayağı geniş.
Aa, salon da güzel. Büyük büyük güzel, hoş.
Bak salon geniş. Ne kadar geniş değil mi?
Evet Selçukcuğum, gerçekten geniş.
Harika.
Gerçekten geniş.
Evet. Güzel.
Evet, hoş, güzel.
Eh, tutalım o zaman.
Olmaz, dur, daha yatak odalarına bakmadım hayatım. Bakıyorum şimdi. Aa Selçuk.
Heh.
Vallahi bu yatak odası da fena değil.
İyi, hadi hemen tutalım. Hadi.
Dur Selçukcuğum, acelen ne hayatım? Dur bir dakika, şöyle bir yerleştirelim eşyalarımızı. Şimdi şuraya gardırobu koyduk, şuraya yatak koyduk, iki başına komodini koyduk, şuraya şifonyeri koyduk, tuvalet masasını koyduk. Vallahi sığdı.
Sığdı. Hadi hemen tutalım.
Selçukcuğum bir dakika canım, acelen ne? Şöyle gözümde canlandırıyorum. Bir dakika dur bakalım gardırop nasıl sığacak? Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Nevzat ne yapıyorsun sen?
Selçukcuğum ne yapıyorsun, olur mu? Şöyle yani eli yüzü düzgün bir gardırop dokuz on adımdır. Ee, bakıyorum gardırop sığıyor mu sığmıyor mu diyor.
Ee?
Bir dakika canım dur bir dakika.
Sığıyor.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Selçuk gerçekten sığdı.
İyi hadi tutalım o zaman.
Ama bir dakika, kıtı kıtına sığdı.
Nevzat fark etmez. Önemli olan sığması, sığdı ya.
Evet sığdı Selçukcuğum ama yani kapıdan içeri e, girip de e, gardırobun kenarına burnunu çarpanların falan önemi yok değil mi hayatım?
Nevzat bizim odamıza kim girecek ha? Kim girecek?
Evet doğru doğru.
Önemli değil. Hadi önemli olan sığması, yürü. Hadi gidiyoruz.
Selçukcuğum lütfen acele etme lütfen. Çünkü daha mutfağa, tuvalete ve diğer yerlere bakmadım izninle. Aa vallahi mutfak da fena değil. Gayet hoş, gayet hoş.
Nevzat'cığım. Nevzat.
Hı.
Şimdi banyoyu...
Evet işte dediğim gibi tuvalet. Tuvalette kalorifer yok.
Ne oldu? Nevzat tuvalette kalorifer olduğu nerede görülmüş?
Her yerde görülmüş. Tuvalette kalorifer olmazsa kışın ne yaparız?
Bir dakika efendim, bu ev zaten sobalı.
Sobalı mı?
Evet sobalı. Daha önce baktığımız evler de sobalıydı.
Ama biz bir kaloriferle ev arıyoruz.
E bana kaloriferli bir ev aradığınızı söylememiştiniz.
Canım bunu söylemenin gereği mi var Allah aşkına emlakçı bey?
Nevzat beyefendi haklı. Pardon beyefendi.
Rica ederim.
Biz onca şeyin arasında tabii esas konuyu unuttuk. Şimdi bizim aradığımız evde e, balkon olacak, dört milyon olacak, antresi geniş olacak, şehre yakın olacak ve en önemlisi
Antre. Şehre yakınlık. Yani bunlar çok önemli.
Kalorifer.
Kaloriferli olacak.
Yani kaloriferi şimdi söylemiş olalım lütfen.
Evet, tamam efendim.
Yani rica edelim.
Tamam. Rica ederim. Buyurun. Buyurun rica ederim.
Buyuralım lütfen. Kaloriferli bir ev bakalım.
Ee, şey yalnız ufak bir sorun var. Şehir merkezindeki evlerin fiyatı beş milyon lira.
Ne?
Beş milyon mu?
Evet.
Beş milyon. Beş milyon çok pahalı.
Ne yapacağız şimdi?
Ay bilmiyorum ne yapacağız Selçuk. Şey ben diyorum ki... Selçukcuğum yani dört milyon veren beş milyon da verir değil mi?
Vereceğiz galiba.
Vereceğiz. Şey e, biz kaloriferli ev istediğimizi söylemeyi siz de unutmuşuz. Ne olur kusurumuza bakmayın.
Evet.
Önemli değil, önemli değil.
Dalgınlık işte unutmuşuz kusura bakmayın. Şimdi şehir merkezine yakın kaloriferli e, yani bir ev bulabiliriz değil mi?
Evet.
Tabii.
Ama en fazla beş milyon olsun.
En fazla beş milyon olacak ama bundan sonra öyle adım saymalar yok, antreye takmalar falan yok. Tamam mı?
Tamam Selçukcuğum yok.
Balkonu yok, bilmem nesi yok demek de yok.
Yok yok yok.
Tamam, buyurun.
Peki buyurun. Gidelim.
Buyurun.
Yok kız,
Lütfen.
Hadi.
kızmayın yok. Canım antre.
Takma antreye.
Nermin kalk.
Kalkamayacağım.
Kalk kalk.
Kalkamayacağım. Ay şimdi bak. O gerdanlık. Annemin miydi?
Evet Nermin, annenin de.
Peki sen o gerdanlığı bana hediye ediyormuş gibi annemden alıp bana neden yutturma gereğini hissettin?
Nermin, e, seninle barışmak için her türlü yolu denedim. Bu da o yollardan biriydi.
Ay, yani şimdiki o gerdanlık kesin kes benim olma o değil miydi?
Değildi, değildi, değildi Nermin. Senin değildi, annenindi.
Sus artık, bu gerçeği bana itiraf etme. Peki bu mobilyalar? Bunların borcu
Bunları şirketten aldığım avansla aldım.
ödedin mi?
Ödedim.
Ah, desene ki bankadaki rezerv paralarımız bunun için bitti.
Nermin, bugüne kadar bankada bir lira paramız olmadı, olamazdı da zaten. Ben bütün bunları alabilmek için e, şirketten avans aldım. Onu da ödeyebilmek için Suzi'den borç aldım.
Ne? Yani bizim şimdi beş kuruşumuz olmadığı gibi bir de Suzi'ye mi borçlandık biz?
Evet, maalesef öyle Nermin.
Ay inanamıyorum. Ay Fehmi, ruhi depresyon geçirdiğin doğru mu şimdi?
Nermin, ben sana hiçbir zaman ruhi depresyon geçiriyorum demedim. Bunu sen kendin uydurdun.
Hmm, yani sen şimdi ruhi depresyon falan geçirmiyorsun öyle değil mi canım?
Tabii geçirmiyorum Nermin. Benim aklım başımda.
Ne yapalım, senin aklın yani başında olsun, sağlığın yerinde olsun, gerisi önemli değil. Demek benim bildiğim gerdanlık benim değilmiş. Bankada para rezervlerimiz yokmuş.
Suzi'ye borcumuz çokmuş. Ne çıkar olsun. Yeter ki ruhi şeyimiz bozulmasın bizim. Akıl dediğim fındık kabuğunun içinde gidiverir yani. Neyse Fehmi'cim yani sen pintilik yapma, bu yeter. Şimdi biz gerçekten zengin değil miyiz?
Değiliz Nermin, değiliz.
Ay bana bir şeyler oluyor.
Ne oluyor Nermin, ne oluyor?
Ay yok, kanım çekiliyor.
Sakın bayılayım bayılayım deme ha.
Ay.
Sakın ha.
Ay kan şekerim düştü.
Düşmesin Nermin, sakın kendine.
Ay.
Nermin!
Alo? Alo?
Ee, kapat kapat bizim sapıktı.
Of. Alo!
Ne, Necla kapatma bir dakika dur. Hayır sakın kapatma. Sakın kapatma. O bu telefon parası yazsın da görsün bizi rahatsız etmenin ne demek olduğunu. Necla ne oldu? Şş. Bana bak ne oldu, versene şu telefonu. Sana uygunsuz bir şeyler mi söyledi? Necla niye kapadın telefonu? Hani adama telefon parası yazdırtıracaktık.
Bülent, Necla niye sinirlendi oğlum?
Telefon sapığımıza. Oğlum hadi bir babaanne de bakayım. Çok kolay bak, babaanne.
Anne baba.
Babaanne.
Anne baba.
Hayır babaanne.
<laughs> Israr etme oğlum. Ee, sen üç yaşına kadar babaanne demeyi becerememiştin. Ee, daha Can iki yaşında.
Aa, ben üç yaşına kadar babaanne demeyi beceremedim mi anne? Allah Allah, yanılıyorsun bence.
Ee, evet tam emin değilim ama...
Tabii yani bak tam emin olmadığına göre demek ki ben üç yaşında değil. Yani iki yaşında falan babaanne dedim herhalde.
A, tabii ya tabii ya üç yaşında olur mu? Dört yaşında, evet tam dört yaşında babaanne demiştin sen.
Anne emin misin?
E tabii ya o- ama oğlum tam hatırlayamıyorum. Dur bakayım bir daha düşüneyim. Kaç yaşında demiştin?
Ama ama boş ver düşünme. Şimdi düşünür düşünür aslında babaanne demeyi beş yaşında becermiştin dersin. Neme lazım?
Aa, tabii ya şimdi düşünüyorum da babaanne demeyi sen beş yaşındayken söylemiştin. Baban da rahmetli baban da ne kadar sevinmişti. Evet evet tabii tabii sen tam beş yaşındayken demiştin. Ama sen bunu nasıl hatırladın oğlum?
E ben herhalde hatırlarım anne yani. Sen benim böyle şey duruşuma, aptal gibi duruşuma bakma. Benim hafızam gayet kuvvetlidir değil mi?
Aa yok canım daha neler artık. Hatırlıyorum da bir keresinde e, sanıyorum orta birdeydin. Yo yo orta ikide miydin yoksa neyse hatırlamıyorum. Tarih sınavın vardı da kapitülasyonların tarihini bir türlü ezberleyememiştin.
Yok canım ben mi ezberleyememiştim? Anne yanılıyorsun yapma. Benim ezberim gayet kuvvetlidir. Hafızam gayet kuvvetlidir.
Oğlum ezberin kuvvetlidir ama hafızan zayıftır.
Aa, aa.
<laughs> Evet, evet. Bir keresinde baktın ki ezberleyemiyorsun. Küçük bir kopya hazırlamıştın. O kopyayı da çorabının içine koymuştun.
Yapma anne Allah aşkına, ben kopya falan çekmedim. Ben çok çalışkan, dürüst bir öğrenciydim ya.
Tabii çekmedin. Çünkü kopyayı nereye sakladığını Unutmuştun.
Aa,
<laughs> Dedim ya, ezberin iyidir ama hafızan çok zayıftır.
<laughs> Bir kere anne senin hafızan zayıf. Ben, ben, ben çok çalışkan bir öğrenciydim ve hayatım boyunca hiç kopya falan çekmedim.
Doğru, bu konuda haklısın.
Tabii haklıyım. Ben, ben bir kere çok çalışkan bir öğrenciydim. Hiç kopya çekmezdim.
Bak şimdi açık açık konuşalım. Kopya çekmediğin konusunda haklısın. Ama sen asla çalışkan bir öğrenci olamadın oğlum.
Ama kopya çekmezdim anne. Ama Necla, senin şu projeden hiçbir haber gelmedi mi hayatım?
Gelmedi.
Hay Allah. E, o zaman şey hayatım bak şu Tayfun'u ara da bir ne olmuş ne bitmiş bir öğreniver hadi canım.
Arayamam Bülent.
Niye? Aa, eskiden aramak için can atardın. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Şu anda aramak istemiyorum.
Aa, tamam hayatım, sinirlenme, haklısın. Annemin burada olmasına bozuluyorsun biliyorum da. Haklısın, neden haklısın? Çünkü kaynanayla gelin böyle bu kadar uzun süre bir arada olamaz.
Bülent, annemle hiçbir alakası yok. Annem istediği kadar kalabilir burada.
Annemle bir alakası yok mu? Allah Allah, bu da bir hoş. Ya safi inat, şu senin annen safi inat. Şimdi ben annem burada kalsın diyorum ya, yani babaannem ona inat olsun diye böyle diyor. Ama ben senden daha inatçıyım, görürsün bak. Annemin burada ömür boyu kalmasını sağlayacağım. Ha?
Aa Bülent, Bülent bak aklıma ne geldi biliyor musun?
E, efendim anne. Ha.
Hani sen küçükken hep altına işerdin ya.
Ha.
Bir gün hava çok sıcaktı. Ben de bezini çözdüm, külotunu çıkardım.
E. Hı.
Şöyle popon hava alsın diye bıraktım, sal verdim seni. Sen sivil sivil böyle dolaşıyorsun.
Ah canım, ne güzel.
<laughs> Tam o sırada ev sahibi geldi. Seni de çok severdi. Hemen kadıncağız kucağına almasıyla sen şar diye kadını kucağına işemez misin?
Ya. Ya.
Ay kadın öyle sinirlendi ki o ay ev kirasına zam yaptı ya. <laughs>
Aa, yani şimdi zamların sorumlusu da ben oldum değil mi? Yani anne, şu saçlarımın dökülmesinin tek sorumlusu sensin, anlaşıldı mı? Allah Allah.
Buyurun efendim.
Aa, çok güzel. Şey, ee, teşekkür ederiz de bu evin kaloriferli olduğundan eminsiniz değil mi?
Tabii ki eminim.
Evet, çok güzel.
Evet. Bak ne kadar çok geniş, böyle çok ferah, çok güzel.
Ee, Selçukcuğum, antre hakkında ne düşünüyorsun canım? Evet.
İçim açıldı.
Selçuk!
Heh.
Gel gel. Gel. Bak salon da fena değil değil mi?
Evet evet çok güzel. Bak kalorifer petekleri de var. Çok güzel.
Ya evet. Evet, kalorifer petekleri öyle, yani dikdörtgen bir salon hiç olmazsa kare değil tabii. Ben dikdörtgen salonlara bayılırım Selçukcuğum.
Çok güzel. Öyle mi? Ne güzel bak sonunda muradına erdin.
Evet.
Hı?
Erdem de yani girintili çıkıntılı da olsaydı hiç fena olmazdı tabii ama ne yapalım, kare olmasından daha iyidir.
Anlamadım nasıl girintili çıkıntılı?
Hayatım yani girintili çıkıntılı salon demek şöyle demek oluyor. Şimdi salona giriyorsun, önde böyle bir dikdörtgen alan oluyor.
Hı hı.
Bir dikdörtgen alana şöyle bir bakıyorsun ki aa, kare bir bölme var orada. O dikdörtgen alana önce bir yemek odası takımını koyuyorsun, büfelerini falan koyuyorsun.
He.
O arka taraftaki kare bölümüne de oturulacak şeyleri koyuyorsun. Ya da tam tersi oluyor hayatım, kare salondan böyle dikdörtgen bir geçiş oluyor. O dikdörtgenden...
Nevzat. Nevzat, Nevzat tamam tamam Anladım, anladım.
Evet.
Ama kare bir salonu da itirazın yok herhalde, değil mi?
Yok tabii olur. Eğer kendi mülkümüz olsaydı yani eh girintili çıkıntılı olsun isterdim tabii. Sen istemez miydin?
Ama isterdim tabii.
Yani insanın evinin kendi mülkü olması ne kadar güzel bir şey değil mi Selçukcuğum? Selçuk.
Evet.
Değil mi? Yani kendi mülkü olması ne kadar güzel bir şey. İşte dolabını ona göre yaptırır, kapısını ona göre yaptırır camlar.
Ay ay ay. Nevzat sen kiralık ev ararken bu kadar mızmızlık ediyorsun. Bir de ev satın almaya kalksan ooo.
Hayatım her gün ev satın almıyoruz ki. Tabii insan kendi içine sineni almak istiyor değil mi?
Nevzat'cığım nasılsa şu anda ev satın alma gibi bir ihtimal bizden çok uzak. O yüzden sen kiralık evlerden birini beğensen iyi edersin.
O yüzden gel biz bir de mutfak cenahına bakalım.
Ee,
Selçukcuğum burası mutfak, bu dolaplar hakkında ne düşünüyorsun hayatım?
Nevzat'cığım bu evi satın almayacağız.
Evet.
Sadece kiralayacağız. Kiralamak ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Sadece geçici bir süre için oturmak demek. Geçici bir süre. Yani satın almayacağız burayı.
Hayatım geçici bir süre oturacak demek de, oturacağız demek de yani öyle bir iki gün değil ki. Bir iki gün göz açıp kapayıncaya kadar geçecek bir süre. Ama biz kiraladığımız evde en az bir iki yıl oturacağız Selçukcuğum. Ya bu yüzden de içimize sinmesi lazım oturup da kiralayacağımızı.
Nevzat. Nevzat. Beni dinle. Ne yaparsan yap beni ilgilendirmiyor artık, tamam mı?
Nasıl ya?
Ne yaparsan yap. İstersen Ankara'daki bütün emlakçıları dolaş. Hatta emlakçılarla beraber bütün kiralık evleri dolaş. Beni ilgilendirmiyor.
Selçukcuğum seni nasıl ilgilendirmez hayatım? Oturacağımız evde eğer ikimiz oturacaksak elbette senin de fikirlerin benim için önemli. Yani ben kimle gezeyim de bulayım ev.
Anneni al yanına. O da bu işte uzman. Hatta Müjgan'ı al. O daha da uzman.
Selçukcuğum lütfen.
Artık annen semti beğenmez, sen mutfağı beğenmezsin.
Bir tanem
Ankara kazan, sen kepçe, ooo dolaşır durursunuz.
Selçukcuğum kepçeler kazanlar çok özür dilerim. Ay, affedersiniz Emlakçı Bey, yani bir Selçuk asabileşti böyle, neden böyle oldu bilmiyorum ama.
Bırak gel, gel artık.
Ya ben sizi mutlaka arayacağım no Selçuk. Ay, aynı yerdesiniz siz, ben size... Selçuk! Dur gitme.
Bakayım yavrum. Ha. Ha.
Behzat amca, bakın burada sizin için de bir şey var.
Ha. Ne? Tansiyon için mi?
Hayır hayır, keliniz için.
Ne?
Yani şurası hafif seyrelmiş gibi ya.
Ha.
Bakın diyor ki pazı suyu balla karıştırılıp başa sürülürse başta tüy biter diyor.
Evladım bu yaştan sonra başımda tüy bitse ne çıkar, tüy bitmese ne?
Doğru doğru, sizin kellikten daha önemli problemleriniz var değil mi? Tansiyonunuz var, kalbiniz var.
Yok evladım, nereden çıkardın? Kalp yok bende, nereden çıkardın?
Yok ama birkaç yıl sonra olacak nasıl olsa Behzat amca.
Allah Allah.
O yüzden bu kitap en çok size lazım. Romatizmalar için şeyler var, çareler var.
Tamam yavrum, tamam. Hadi sen git Suzi'ye çıkardığın listeleri oku bakayım. Hadi.
Ha çıkardım listeyi.
Hadi yavrum git.
Ferhunde teyze içeriden çıkar çıkmaz okuyacağım inşallah.
Hı.
Aa, bakın çöpçini şeye iyi geliyormuş Behzat amca, siyatiye.
Evladım siyatik yok bende.
Ama mafsallara da iyi geliyormuş.
Mafsal ağrım da yok çocuğum.
Yok ama birkaç yıl sonra olacak nasıl olsa Behzat amca, değil mi?
Allah Allah, Allah Allah. Niye olsun canım? Hadi, hadi sen şimdi Ferhunde oradayken git listeyi oku da Ferhunde sana da yardım eder.
Ay.
Hadi bak.
Evet evet okuyayım artık Behzat amca, gideyim de bir an önce.
Hı. Hadi yavrum, hadi.
Ay, ay ben listemi unutmuşum. Alayım şunları Behzat amcacığım. Benim için dua edin ne olur.
Oldu yavrum, oldu. Çöpçü.
Ferhunde teyze. Ferhunde teyze.
Efendim yavrum, efendim.
Kötü mü?
Kötü.
Çok mu kötü?
Çok kötü.
Ay olsun olsun. Şimdi bu listeyi görünce beni sevecek inşallah.
Aa inşallah. Peki sen listedeki bütün, bütün gençleşme formüllerini yazdın mı?
Evet tek tek yazdım. Hiç korkmayın Ferhunde teyze.
Ay aa, bu hayat olsa gene korkuyorum. Suzi, Suzi bak hemen kızma. Ya da kız da önce Müjgan'ı dinle, ondan sonra kız.
Tamam tamam, hiçbir şey dinlemek istemiyorum.
Bak, bak ama dinlersen senin için çok iyi olur. İyi olur değil mi Müjgan?
Üf hem de nasıl iyi olur Suzi'cim. Sana öyle formüller buldum ki bu formülleri yaptıktan sonra sen bile seni tanıyamayacaksın.
Ay istemem.
Suzi, Suzi bak canım Suzi, canım Suzi ne olur istersen önce bir Müjgan'ı dinle, ondan sonra kızarsan kız ne olur dinle.
Canım istemem dedim ya, üstüme gelmeyin Allah Allah. Ne listesiymiş bu?
Gençlik listesi.
Gençlik listesi mi?
Evet, gel şöyle rahat rahat oturalım. Bak, bak Suzi'cim, Müjgan hemen listeyi okusun biz de uygulayalım.
Ama yani şimdi...
Ama yani manisi yok. Bunu uygulamamız lazım. Çünkü Saffet Bey'in gelmesine az zaman kaldı. Onun için Saffet Bey geldiği zaman seni böyle kırk yıl önceki halin gibi, genç kız gibi görsün.
Ay ay. Ay Ferhunde ne desem bilmem ki.
Bir şey deme, sen okusun şimdi Müjgan da sen dinle, sen dinle.
E hadi oku.
Hadi.
Her şeyden önce beni dinlemeyi seçtiğin için çok iyi bir seçim yaptım. Bu yüzden seni tebrik etmek...
Ay tamam sus. Aman car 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 oku.
Evet oku oku.
Tamam okuyorum. Madde bir. Biberiye sekencebin ile suyu çıkarılacak. Bu sudan yirmi beş gram içilecek.
Ne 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 biberiyeyle ne ne?
Bir sekencebin
Sekencebin.
Ne o?
böyle şey cildi sektirmek için ya parlatmak için.
Hayır hayır bunun ciltle ilgisi yok Ferhunde teyze. Bu karaciğer ve dalak için.
Ha.
Karaciğer ve dalaktaki hastalıkları gideriyor, taşları düşürüyor, bir de idrarı söktürüyor.
Canım benim idrarımdan size ne Allah aşkına yahu?
Aa vallahi Suzi haklı ayol onun.
Ama öyle demeyin Ferhunde teyze, benim listem bambaşka bir liste. Suzu bu listeyi uyguladığında tepeden tırnağa, burun mukozasından on iki parmak bağırsağına kadar gençleşmiş olacak.
<laughs> Bu kadar gibi olacak kız.
<laughs> Devam ediyorum.
<laughs> Hadi oku okusun oku.
Madde iki. Akciğer için baldıran, nefes darlığına defne, çarpıntı için diş otu, böbrek ve mesane için acı badem, ayrıca bel gevşekliği için besbase, mafsal ve siyatik için çöp çini, basur için de çam sakızı.
Ayol benim basurum yok ki. Niye okuyorsun bunları bana?
Bu çöp çini çöp çini iyi gelir.
Madde dört. Karınlardaki kurtları dökmek için pirinç haşlanacak.
Heh.
Ne karnı? Benim karnımda kurt falan yok. Gıvıl gıvıl kurt senin karnında kaynıyor asıl.
Aa, ama bak el ayak titremelerine karşı karabaş otu, rahmini temizlemek için behmen, hafızanı açmak için de domuz bağırsağı yemen
Ha.
Al şimdi bana bak şimdi buna.
gerekiyor.
Hafızan açılacak.
Bana bak bunları baş, vallahi başlatmayın. Siz benimle dalga geçiyorsunuz galiba.
Ama Suzi yaşlanıyorsun ha.
Bunlar bunlar sana daha gerekli hayatım.
Niçin?
Evet, eğer biraz daha sen uygulamazsan bunları sen evde kalacaksın.
Ha, sen bile evlendikten sonra ben haydi haydi evlenirim Suzi.
Benimle uğraşana kadar. Başlarım sana
Ay
Evlenir tabii canım,
şu anda.
tamam tamam tamam.
dur aman yapmayın.
Hamile mi kalmak istiyorsun? Bir hafta boyunca fil dişi suyu içeceksin.
Ayol ben hamile falan kalmak istemiyorum.
Doğru, bu kilolarla senin doğum yapman çok zor ama bunun da çaresi var. Çemen yiyeceksin.
Vallahi başlarım çemeninden.
Bir hafta boyunca çe...
Çıkın dışarı.
Başlar şimdi ama çıkalım.
Çıkın dışarı. Sen de çık Ferhunde.
Çıkalım dayak yiyeceğiz. Çık çık çık.
Çıkın be. Öp.
Ha, anladım Suzi'cim, sen hamile kalmak istemiyorsun ama bunun da çözümü var.
Ha.
Bakla yiyeceksin. Aç karnına bakla yiyince bir hafta boyunca hamile kalmıyor.
Bakla.
Tamam dinlemek istemiyorum. Seni dinlemek istemiyorum.
Bir de unutma, bitmedi ama ekşi elma yemeyeceksin.
İstemiyorum. Tamam.
Ekşi elma unutkanlık yapıyormuş. Sakın o ekşi elma yeme.
Ha, yeme onu yeme.
Sen sus Ferhunde.
Ha.
Seni dinlemek istemiyorum artık.
Eğer adamı tavlamayı başaramazsan alıç yiyeceksin.
Avuç avuç.
Her gün beş on kilo alıç yedin mi Saffet Bey'i unutur gidersin.
Çenen kopsun, çenen kopsun.
Unutup gidersin. Bana bak.
Alış da yemeyeceğim. Saffet Bey'i de istemiyorum, seni de istemiyorum.
Aman aman.
Çıksın gitsin şu kız canı buradan. Ay yeter artık, bıktım sizden.
Ay çok kızgın, çok öfkeli, çok sinirli.
Ferhunde teyze, bence Suzi'ye pekmez içirelim. Pekmez, pekmez delilere iyi gelirmiş.
Aman Müjgan sen de. Suzi deli değil ki. Vallahi onu biraz deli eden sensin bence.
Yok ama çok sinirli. Bence çayına şeker yerine bal koyalım. Çünkü bal sinirleri gevşetir, böyle mizacı yumuşatırmış.
Ama bir kavanoz bal da çok gelir yani.
Aa Ferhunde teyze. Bakın ne yazıyor.